Herkese merhaba. Dünkü altın videosuna yaptığınız yorumlar için öncelikle hepinize çok çok teşekkür ederim. Ee, oldukça onore edici güzel e, yorumlarınız geldi. Şimdi bir de şu ons gümüşe bakalım. Ons gümüşteki Elliott sayımına bakalım ve hedeflerimizi belirleyelim. Öncelikle ne yapıyorduk? Şurada birinci bir yükseliş dalgamız vardı. Bunun yüzde altmış bir nokta sekizini kontrol ediyorduk. yirmi üç yetmiş yediden geçiyor. yirmi üç yetmiş yedi kırılmadığı sürece burada yönün yukarı olduğunu söyleyebiliyorduk. Şimdi dolayısıyla burada öncelikle bir birinci dalga hareketimiz geldi diyebiliyoruz yirmi altı doksan beşe doğru. Aşağıda yirmi üç yetmiş yedi kırılmadığı sürece buradan gelen satışların da ikinci dalga olma ihtimalini konuşuyoruz. Bu bölge kırılmadığı sürece yirmi üç yetmiş yedinin altında kapanışlar görmediğimiz sürece buradan da bir üçüncü dalga olasılığını konuştuk dünkü analizimizde. Bunun hedefini de Fibonacci uzatma seviyelerini kullanarak e, takribi olarak yukarıda tepenin üçüncü dalganın nerelerde sonlanabileceğini belirleyebiliyoruz. E, bu da şu birinci dalganın yüksekliği kadar bir yükseliş gelecek olursa yirmi dokuz otuz altı, eğer yüzde yüz altmış bir nokta sekizi yani şu birinci dalganın üstüne yüzde altmış bir nokta sekiz daha koyarak bir yükseliş yapacak olursa da bunun otuz üç yirmi yedilere doğru yükselişini devam ettirebileceğini düşünüyoruz. Şu bölgede bir tepe oluşacak diyebiliyoruz kısacası. Minimum yirmi dokuz dolar, maksimum otuz üç dolar arasında bir üçüncü dalganın sonlanma ihtimali var. Tabii her zaman ne diyoruz? Bunlar birer olasılıktır. Bu olasılıkların devam edip etmediğini mutlaka takip ediyor olmamız lazım. Bunun için de gene Fibonacci düzeltme seviyelerini kullanarak şu ikinci dalganın yüzde altmış bir nokta sekizini takip ediyoruz. Bu da yirmi beş yetmiş yediden geçiyor. Ve geçtiğimiz hafta bu bölgeden bir e, satış aldığımızı görüyoruz. Burası aynı zamanda bir önceki tepemiz. Dolayısıyla şu bölgeyi işaretleyerek, bir önceki tepenin fitil boyunu işaretleyerek kendimize bir direnç bölgesi de oluşturabiliyoruz. yirmi beş seksen beş, yirmi beş elli iki. Bu bölgeden aynı zamanda şu düşüşün Fibonacci yüzde altmış bir nokta sekiz seviyesi de geçiyor. Dolayısıyla bu önemli bir direnç bölgesi oluyor bizim için. yirmi beş seksen beş kırıldığı takdirde yukarıda yirmi altı doksan beşe doğru bir önceki tepeye doğru yükselişlerin devam etmesini bekleriz. Üçüncü dalga hedeflerine ulaşacağımızı düşüneceğimiz nokta ise ancak yirmi altı doksan beşin kırılımı sonrasıdır.
yirmi altı doksan beş kırılmadan burada bir çift tepe yapma ihtimali de her zaman gündemde. Bu üçüncü dalgayı kesin olarak takip ediyor olabilmemiz için şu yirmi altı doksan beşin kırılması gerektiğini unutmamamız lazım. Yani biz buraya birkaç tane çizgi çektik diye illa bu fiyat buraya gidecek diye bir kural yok. O nedenle de her zaman beklentilerimizin dışında bir gelişme olursa diyerek, e, kendimize stop seviyeleri belirliyoruz. Burada da takip edeceğim benim destek bölgem artık yirmi dört otuz üç yirmi üç doksan yedi bölgesi. Bu bölge kırılmadığı sürece, hatta bunun hemen altında, e, bir Fibonacci seviyemiz var. yüzde altmış bir nokta sekiz yirmi üç yetmiş yedi. Bu bölge kırılmadığı sürece yönün yukarı olduğunu, e, ve bir üçüncü dalga içinde olduğumuzu düşünmeye devam edeceğiz. Şimdi ons gümüşle ilgili böyle kısa bir video olsun bu. E, bu Elliott dalga prensibinin işleyiş mantığıyla ilgili aslında dün daha detaylı bir anlatım yaptım. Elbette ki yeterli değildir, bir eğitim değildir bu. Ancak buradaki bu dalga hareketlerindeki yatırımcı psikolojisini de az çok tarif edebildiğimiz bir video oldu. Daha detaylı bilgi isteyenler dünkü altın videosunu izleyebilirler. Kısacası burada da Elliott dalga teorisini kullanarak yukarıda otuz üç dolar ve yirmi dokuz dolar aralığında bir yükselişin gelebileceğini söyleyebiliyoruz. Evet, gümüş için de bugünlük bu kadar diyelim. Gene gün içinde hafta sonunu bitirmeden gramlarla ilgili de bir video çekmeye çalışacağım. Ancak tabii malum hafta sonu biraz da dinlenmek istiyorum. Hafta içi hem işlem yapmak hem video çekmek biraz yorucu olabiliyor. Ama mutlaka günü bitirmeden bir gram videosu da hazırlamak istiyorum. Evet, bugünlük de bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.